Abdullah İbni Ömer'in Bilal isminde bir oğlu var. Hanımını mescitten alıkoymaya çalışıyor. Gelin de kayınbabaya oğlunu şikayet ediyor. Diyor ki Bilal diyor çok böyle iyi birisi ama beni mescitten alıkoymaya çalışıyor.
Hmm.
Çağırıyor oğlunu, bak diyor biz de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle yaşarken böyle bir şey yapmaya çalıştık. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize dedi ki sakın Allah'ın hanım kullarını mescitlerden alıkoymayın. O anda Bilal ya ebeti velakin diyor. Ey babacığım ama diyor, ama fakat deyince bir anda celalleniyor Abdullah İbni Ömer, aynen Hazreti Ömer gibi.
Fakat diyor.
Ben diyor sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü söylüyorum.
Sen ne fakatı diyorsun?
Sen bana fakat diyorsun ama diyorsun, Allah Resulü'nün sözünün üzerine söz söyleyen benim oğlum olamaz diyor.
Ya.
İmam Nafi diyor ki, İmam Nafi biliyorsunuz Abdullah İbni Ömer'in talebesidir, konuşmadı ya ölene kadar.
Hı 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 hı.
Konuşmadı.
Allah Allah.
O oğluyla konuşmadı diyor. Biz o zaman anladık meselenin ehemmiyetini. Çünkü ben sana Resulullah'ın sözünü söylüyorum ya. Lebbeyk deyip tabi olacaksın. Sen nasıl bana göre diyerek bir orada bir şey söylüyorsun.